Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, yirmi yirmi beş kişi öldürmeye çalışıyoruz. Şimdi ben sizin arkadaşlar göstereyim. Yani. Şimdi arkadaşlar daha fazla videoyu uzatmadan videomuza geçelim. Siz arkadaşlar geçmeden önce videoyu kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın, sizi bekliyoruz. Şimdi başladık arkadaşlar. İki kişi buldum.
Güzel
Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar giriyor oraya. Geldim arkadaşlar.
Öldürdüm.
Oğlum bir dur yerinde. Hadi dur. Uy vurdu. Hadi oğlum neden boşuna? Helikoptere yetişebilir miyim? Ah be, yetişemedik.
Öldürüyorlar. Öldürüyorsun arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar geri geldim. Uçak yerine atlasam. Ama arkadaşlar konteynerların dolduğu bir yer vardı ya. Neresi lan acaba orası? Neyse arkadaşlar şimdi atlayalım. Bütün geldi. Oraya kadar yetişebilir miyim? Evet arkadaşlar şimdi Joker uçak kalkanı. Şöyle atlayalım. Evet arkadaşlar bir dakika geçin.
Neyse biraz böyle. Bakalım. Şöyle, şöyle gidelim, bir şeyler var mı? Bakıyoruz. Yok, yok. Şöyle. Ha böyle bir şey var tamam. Adam yok mu? Oğlum hiç de mi adam yok? Derken şurada birileri var. Sesler geliyor. Buradan tam bak buradan. Evet arkadaşlar, tam buradan sesler geliyor derken. Tam baygın. Var mı başka? Şunun canını alalım. Evde bir şeyler var mı da bakalım. Oo, sevdiğim dürbün çıktı. Alırız bir tane var ya. Evet. Şöyle bir kişi daha var. Hatta iki kişiler. Evet. Şimdi şurada. Belki birini görün gibi de.
Oha.
Aha. Şurada adam var.
Oha.
Evet, onu da aldık. Aha, şurada bir kişi daha var. Gördüm. Evet, nereden sıkıyor? Abi, abi nereden sıkıyor bu? Aha, buradan sıkıyor. Aldım lan. Abi ya. Şunu lazım. Evet arkadaşlar, geri geldim ve başka map'e girdim. Arkadaşlar ben o map'i pek bir beceremiyorum. Adamın şeyi vuracak lan. Ve arkadaşlar ben de bu map'i becerebiliyorum yani. Ben de bu map'e girdim. Hayırlısı. Bir tane dört. Bir tane şöyle. Hop, tamam.
Team match, let's go.
Şöyle şuna ne taksam? Şuna.
Bunun annesi yok.
First point for the red team.
Şöyle bir tane bir alalım zaten. İki bir yeniyorlar abi. İki bir yeniyorlar çünkü biz de iki bir, iki, üç iki. İki, üç. Söyleyemedim arkadaşlar. Üç üç. Durum üç üç. Durum üç üç.
Dead. Cover me.
Abi be. Çak, adam çaktırmadan gitsin de. Gördü. Bir de arkadaşlar adam beş on bir yeniyorlar. on bire beş yeniyorlar yani. Şunu kullansam. Şunu kullansam. Allah ya.
Killing spree for the red team.
İdam ölmedi arkadaşlar ya. Bu sefer kesin bunlar kazanacak maçı. Çık abi. Çık oradan. Hadi oğlum.
Ne on altısı bu salak ya. on altı.
Nice shot.
The red team is in the lead.
Şimdi şöyle gidelim.
Enemy down.
Arkasını verdim derken şöyle çaktırmadan derken.
Kill.
Tamamdır. Ay. Ya sinirlendim ama. Biraz oynayalım.
Clear.
Ay. Abi bak ama ya. Şurada bir bomba. Hadi.
I need a weapon.
Helalsin. Güzel.
Expire. Be careful. You're losing the game.
The red team is about to win.
Clear. Red team victory.
Aa, ya bu maçı da kazandılar ya. Bir daha girelim bakalım arkadaşlar. Bu sefer de biz kazanacağız. O biz üç kişiyiz. Abi kim kazandı? on üç kişi kill almışlar ya. Böyle olmaz ama abi ya. Hile var adamlarda. Bakın arkadaşlar bu sefer kill'i biz alacağız. İyi izleyin. İzleyin gelin. Oha üç tane köpek var lan. Köpek ya köpek ise. Ya bizi yerde. Bakacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi şuradan bir de şuradan. Şu, şu silahı da atıyorum.
Team match. Let's go.
Şu şunu attım. Tamam sadece bende bu var. Bunu da şöyle buna taktım. Hadi sadece bu silah kullanacağım.
First point for the red team.
Aha var var. Güzel gördüm derken. Abi ya. Ha yeni yaptım. Olsun arkadaşlar olsun. Tamam. İlk kavgalar öl ölmeyle başlar. Ben uydurdum ama neyse artık. Tepede. Gördüm. Şimdi şöyle derken olur sekiz sekiz. Durum sekiz sekiz. Şöyle şuna yok. Şuradan şöyle arkadaşlar. Şu
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Nice shot.
Evet. Hadi bakalım. Evet. Ay mermim bitti. Abi ya. Mermim bitti. Ben direkt mermi alıp baskın abi böyle. Tamam doksan tane mermi arkadaşlar. Gidiyorum. Gidiyorum. Derken adamı da buradan aldım.
The blue team is unstoppable!
Şimdi kurduğum kutuyu kapatacağım. Evet kimse görmesin. Şöyle.
Great. You're about to win.
Abi arkada, arkadan vurmuşlar.
The red team doesn't have a lot of time left.
Olsun olsun yine de yeniyoruz. Ama sıkıntı yok diyeceğim. Ve var. Uy nasıl vurdum? Vurdum ama bana vurdu. Şunu alalım ya. Aldım. Böyle. Hop.
Blue team victory.
Güzel, çok güzeldi. Şöyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizler de bu videoyu izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldiğimiz için part ikide görüşürüz.